Tamamdır. Şu an iyi. Tamam, şu an yerini de ayarladım. İbo. İbo.
Bir dakika.
Kanka ben şu an hazırım.
Cama kapatıp geliyorum, ses geliyor. Cama kapatıp cama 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 kapatıp cama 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 kapatıp geliyorum, ses geliyor.
Cama kapatıp geliyorum. <laughs> Tamam hadi. Her kayıtım tamam şu an benim. Hazırımızı verdik. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle First Blood günlükleri için.
Başlıyoruz mu?
Kanka bir sus şimdi, ben bir konuşma yapayım. Ondan sonra başlayalım.
Tamam, V'ye basarak konuşamam. V diyorum Şeye.
Ne V'si oğlum ya? Tamam tamam, sana gelecek ses.
Ben V'den basarak konuşuyorum ya.
Sana ses gelecek, tamam.
Tamam. Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle First Blood günlükleri kanalı için video çekeceğiz. Nike ve Reebok olmak üzere ben Onur. Karşıda İbrahim var. Onunla birebir vs atacağız. Geçenlerde bana bir artistlik falan yapmıştı. Bakalım şimdi yapabilecek mi, ne olacak sonuçları falan filan. İlk kez böyle kameralı bir video çekeceğiz. Eğer izlenmeler artarsa, beğeniler falan olursa tabii ki da bundan sürekli böyle yapmaya başlayabiliriz. Eğlenceli olacağını düşünüyorum. İnşallah hep beraber eğleniriz. İbrahim orada mısın?
Buradayım. Katılıyorum dediklerine.
<laughs>
Bir de videonun sonunda bir duyuru yapacağız herkese.
Aynen. Bir duyurumuz var bu arada. Aynen. Onu unutmayalım. Ben hazırım şu an, başlayalım.
Başlayalım o zaman. Sadece sniper'la gideceğim Onurcan'a.
Karışık mı yapıyoruz yoksa Umut falan mı?
Takıl kafana göre ya. Zaten ben yeneceğim.
Hele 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 hareketlere ya.
<laughs>
Lan lan sıkamadım. Lan sıkamadım. Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Açılış ben.
Neler yapıyorsun?
Tabii canım, ne sandın?
Daha ilk oyunum ha bugün.
Benim sanki 5. oyunum, Allah Allah.
Ne bileyim oğlum, belki sen ısınmışsındır.
Aman tanrım. O baret mi kullanıyorsun?
Neler neler. Evet.
Bir şey diyeyim mi? Sıkamıyorum ha.
Ben de daha alışamadım.
Vallahi sıkamıyorum. Ne oldu lan bana? La öl.
Lan.
Lan.
La öl artık ya. Donmuş.
Ölmem. <laughs>
Gel oğlum, gel oğlum.
Vur artık Onur ya.
Öl.
Oğlum donuyorsun ya.
Hadi vurmanı bekliyorum. Ya bırak.
Ya da ben donuyorum.
Sen donuyorsun.
Hadi.
Vurdum.
Baksana benim pingim 7. Yemin ediyorum oynamıyordum. Oynamıyordum. Benim pingim 7 8, seninki 97.
Sesin kesik kesik geliyor, bir şey
Senin
Senin sesin bile geliyor.
diyeyim mi?
sesin bile geliyor.
Benim sesim mi gelmiyor?
Bana gelmiyor ses.
Oha, şimdi vurdum geliyor.
Bana gelmiyor bile sesin.
Kanka pink oldu ya nedense.
Sesin gelmiyor. Ne oluyor lan?
Sesin gelmiyor.
Lan oğlum.
Ne var oğlum?
Sayılmaz ki bunlar, sayılmaz.
<laughs> Niye
Sayılmaz.
Sayılmaz oğlum.
sayılmıyor?
Sayılmaz oğlum.
<laughs> Bir ağlama sesi geliyor sanki bir.
Hile yapıyorum birader sen.
Hadi.
Hile yapıyorsun. Al işte ya.
Oo, neler neler.
Sen.
Ya olmaz böyle şey.
Hile yapıyorsun.
Ağlama yar.
Al işte ya.
<laughs> Kanka bak ben seni
Ya.
Hadi hadi.
vuruyorum. Sana 2 dakika sonra geliyor ha.
100 pingim var.
Bak şimdi ben vuruldum ya.
Ben seni vururum anında geliyor.
Ne oldu, birden pink çıktı ya.
Ya oğlum. <laughs> Yemin ediyorum şey falan yapmıyorum ya.
Gömüp geçerim yani, acıma.
Sadece şeye bakıyorum. Skor tablosuna bakıyorum.
Biraz deli edelim de şu. <laughs>
Yalnız sen bayağı gelişmişsin kanka ya.
Böyle şeyler ya.
Acı var mı?
<laughs> Oo. Acı yok rakip.
Donma be. Donmasa neler yapacağım da donuyor. Ölmedim ya. As. Aa, geber. Aa, vuruldum.
Ağlama yar.
Lan nasıl kaçtı o?
Ben
Değdi mi lan?
ağlama yar.
Değdi mi oğlum Umut?
Ne?
Ne?
Değdi mi?
Yo.
Yo.
Allah Allah.
Değmedi. Sana değdi değil mi?
Oğlum sen var ya uçmayı bulmuşsun amına.
<laughs> Kanka ping var ondan. Yemin ediyorum pingden oynayamıyorum var ya.
Bırak bu işleri oğlum ya.
Sesi bile gelmiyor yani. O derece ping var. Ulan adamı vuruyorum 5 dakika sonra şey diyor ya.
Oha Onur oha.
Vurduğunu 5 dakika sonra görüyorum. Vurdum bak mesela. Aha geldi hemen.
Yemin ediyorum yok böyle bir şey ya.
Geber lan. Ne oldu lan?
Ya neler yapıyorsun?
Acı var mı acı?
Acı yok.
İbo bir şey diyeceğim.
De.
Sesim gitmiyor mu buna?
Oha. Ya neler yapıyorsun ya?
Ne oluyor bu oğlum?
Ay.
99 diyor lan.
<laughs> Bir canım kaldı. Şerefsize bak, bir de tarıyor ya.
Bir canın mı var lan senin?
Evet.
<laughs> Şerif.
Biliyorum.
Evet.
<laughs> Geber o zaman. Bir dakika ya, savaşı kaybeden ne yapacak şimdi ceza olarak?
Vallahi bir şey yapmayacak ya, ne yapsın? <laughs> Ben kaybedecekmişim gibime geliyor.
Yo bence yapsın ya. Umut değdi. Gel buraya gel, kaçma.
Böyle bir şey yok ya.
ES 7. Terrible.
Kanka bir şey yapmasın ya. Neden yapsın?
<laughs> Oo. Gel gel hadi hadi hadi. Hadi oğlum birazcık birazcık.
Çık hadi.
Pusmuş oraya bekle. Vurdum ya. Yine vurdum ölmedi. Yine tek atmadı ya. Lan vuramadım.
Oha benim canım gitmiş. Haberim yok.
Umut tek atmadı ya oğlum daha demin. Ya böyle bir şey yok kardeşim.
Ya çok
Ya
Ya çok
efsane ping
havada donuyorum ya.
efsane pingim var kanka.
uçuyorsun.
Havada donuyorum ya.
<laughs> Uçuyorsun.
As. Yetişti lan 12-10.
Artık yetişeyim de. Değil mi arkadaşlar?
Sıkamadım ya la.
Pingin var ama ulan Q'ya basamıyorum.
Oo. Bu
Ha Onur.
Ya Onur.
güzeldi.
Oğlum sen beni önceden görüp vuruyorsun ha.
Önceden görüp nasıl vurayım oğlum?
Ping var oğlum sende.
Pusma oğlum ya.
Oo değdi.
Yapma bak. Ya oğlum bomba yok yok.
Ping var oğlum.
Ne kadar şerefsizsin ya.
<laughs>
Oğlum sende.
Oğlum iki kere vurdum ölmedin ha.
Gel. Sus lan. Vurmadın sen bana.
Bak sus lan.
Yemin ediyorum böyle bir şey yok.
Vurmadın sen bana.
Lan bende kırmızı gözüküyor.
Yo, yalan gözüküyor sende.
Ya vallahi saymam ki ben bunu. Donuyor abi.
Ulan asıl ben hiçbirini saymam lan.
Lan niye? Sende donma yok, bir şey yok. 900 ping var, şuraya bak.
Lan sen donuyorsun oğlum. Ben donmuyorum da.
Lan.
Yalnız 90 ha.
900 ping mi? Yalan söylüyor. Bakın bakın <laughs> 100 ping var.
Çok saklanıyor ya. Gel bıçak gel hadi. Kurşunum bitti.
Gel.
Gel.
Bak şimdi.
Lan! Şerefsizlik yapma.
Ses.
<laughs> Kanka dur dur. Dur bir dakika.
Tamam geliyorum dur. Vurma sakın ha.
Dur bir dakika.
Neredesin?
Bir saniye bekler misin?
Söylesene oğlum neredesin?
Lan tamam
Bekleyemem bir saniye.
Bekleyemem bir saniye.
bir saniye beklemen lazım, dur. Heh geldim. Tamam gel bıçak gel. Vallahi bir şey yapmayacağım.
Tamam geliyorum.
Vallahi bak vurma ama bak, şerefsizlik yapma. İçimde bir korku var.
Tamam.
Tamam.
Tamam hayır.
Tamam hayır.
Ay. İçinden geçtim.
Ya.
Ya.
Benim kurşunum bitti ama ya.
Tamam gel.
Tamam gel.
Sana kurşun vereceğim.
Sana kurşun vereceğim.
Yapma yapma ya.
Kurşun verdim kanka. <laughs>
Şerefsiz ya. Al sana kurşun.
Sen de bana mı verdin?
Ha. Biraz kalın verdim galiba.
Yok inceydi ya.
Ya sıkamıyorum, böyle bir şey yok. Alışmadım ki hiç.
Pingim düzeldi şu an.
Hoppa. Var ya, kazanırsam buna ceza çektireceğim. Ceza konuşmadık ama bir şey bulurum ben. Bak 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 şerefsize bak bak bak.
Ya ne kadar şeysin ya.
Geliyor benim base'ime. Ha gelmesen oğlum. Yenileceğini anlayınca.
Ama korktum.
Aman korktum.
Yürü git lan. Üf, var ya, kıl payı gitti, kıl payı. Lan. Lan heyecanlandım. Uf.
Oba.
Hayda. Kaçtım oradan, kaçtım.
Kaçtım oradan, kaçtım.
Harbiden kaçmış ya. Şuna bir canım var lan. A47'de bir kafa atayım şuna da. Aklı başına gelsin. Oğlum orta gel ya.
Ben bulabilecek miyim?
Niye?
Niye?
Nasıl niye kardeşim? Orta oynamayacak mıydık biz?
Yo öyle bir şey mi dedik?
Evet.
Demedik.
Gelmiyor. Yaptığın işe bak İbo.
Ne var oğlum ses kasıyoruz burada?
Yenileceğini anlayınca var hemen çirkeflik ya.
Ya bırak bu işleri.
Lan ne bırak.
Evet.
Ben de ses kasa ses kasa giderim abi. Al şerefsiz. Al al. Girsin sana. Tövbe estağfurullah.
Ramazan ayındayız, küfür etme.
Aa, ne oldu?
Bir şey olduğu yok kardeş.
Ama heyecanlandım var ya.
E, herhalde. <laughs>
Buraya kaçtı. Hayır be, donma be.
Sen o kadar sık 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 boşuna git.
Oğlum donuyor donuyor. Vallahi donuyor.
<laughs> Lan bırak.
İnandıramazsın ki abi. Donmasa. Lan 7 dakika kalmış, bari geçse de.
Sessiz sakin.
Kim bilir nereye gitti şerefsiz. Kaç oğlum.
Gittim ki oradan.
Eminim öyledir. Eminim öyledir.
<laughs> Köpek sen ya. <laughs>
Kimi yiyorsun lan sen?
Kimseyi yemiyorum abi.
Ayak sesi geliyor. Bir şey diyeyim mi? Kesin aynı yere pustu var ya. Pusmamış.
Acaba mı? Benim basemde mi acaba? Değil.
Büyük ihtimalle burada. Allah Allah.
Kendi basitinde mi acaba?
Benim basemde mi acaba? Değil.
Ortada mı acaba?
Ortada mı acaba?
Nerede lan bu?
Değil.
Değil. Elbet bir yerde bulacağım. Değil mi Onurcan Güven?
Ha öyle.
Of of.
<laughs> Kim buldu, kim buldu?
Of.
<laughs> Böyle yaparak kendine zarar veriyor. Bak 5 dakika kaldı, arada 6 fark var. Ortaya çıksak belki çevirebilir. Ne oluyor lan? Bana sıktı mı lan o? Büyük ihtimalle base'inde. Bakalım.
Ya oğlum val mı açtın ya?
He valla işte.
Direkt gelip şey yapıyorsun, saklanıyorsun.
Direkt gelip şey sak.
Davalın nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum ben.
Gerçi val nasıl açılıyor onu da bilmiyorsun ya.
Gerçi val nasıl açılıyor onu da bilmiyorsun ya.
Bak. İçimi okuyor lan. Vurdum ama az vurdum ya. Yapma be. Buradan gelecek. Büyük ihtimal şuraya kaçtı.
Yine nereye kaçtın ya?
Siktir. Tövbe tövbe. Lan lan lan. Uuu, şansa vurdum var ya.
Siktir ya.
Yandaki şeye takıldım. Sıyırdı vallahi ikidir sıyırıyor. Orta gelmiyor mu yine?
Yo.
İyi sen bilirsin.
Bir arkasından gitsem, bir bıçak atsam var ya çok güzel olacak.
Bekleyelim.
Ama şerefsiz öyle bir dolanıyor ki. Yine pusmuş ya, yine pusmuş ya.
Abi ta nereye gitmiş ya?
Yeter bu kadar pustun ya.
Vurdum ya, vurdum ya.
Bot. Sesi çıkmıyor. Ne oldu lan, sesin çıkmıyor?
Çıkmaz.
Ya şerefsiz bak, pusmuşsun yine.
Çünkü A47'yi almak lazım.
Oğlum ayıp lan, ayıp. Oyun bende abi her türlü. Burada mısın lan? Yapma. Ulan öldüremiyordum ya.
La git ya.
Oha 94 vurmuş.
Oha 94 vurmuşuz ya.
Öldüremiyordum ya. Kendi silahımla ölecektim. Ya Allah kahretsin ya. Killer yazısı vardı. Unuttum ama. Gel gel gel. Orta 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 orta, çabuk çabuk çabuk. Geçti mi, ne yaptı? Yine pustu kesin.
Kesin görüşürüz.
Son 2 dakika oğlum. Lan! 70 nedir ya? Beyin dağıldı. İbo ne düşünüyorsun kardeşim? A47 ile beni oradan vuracak bak şimdi. Sık sık sık. Adama bak ya, sen kendini ne sanıyorsun oğlum?
Allah belanı vermesin senin Umut. Sinsice kurnazca bir hareket yapıp arkasına geçmemiz lazım. Ses var, görüntü yok. Acaba
Ses kasmadan gideceğim anasını.
gitti kesin karşıya
Gerçi öyle de bıçak bıçak atar bu şerefsiz. Dilinden kurtulamayız.
Lan ya sağ tıka bastım, böyle bir şey olamaz ya.
<laughs> Korku oğlum, korku. Son 40 saniye kardeşim. Geçmiş olsun. Sıkamadım lan iki kez.
Oha ya.
Büyük ihtimal sağ tarafa kaçmamış.
Amaçsızca mermi değiştirdik ya.
Ah be.
Headshot.
Az. Nasıl kaçtı lan?
Double kill.
Double kill.
Hadi hadi çevireceksin.
Treble kill.
<laughs> Ne oldu, ne oldu? Sen bana onu söyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Zaman yetseydi alırdım da.
<laughs> Tabi tabi tabi, kesin alırdı zaten. 22'ye 27. Ceza olarak ne cezası versem sana ya? He? Bir ceza istiyor mu bu?
Onur.
Efendim. <clears throat> Ne oldu lan? Ya var ya, cevap veriyor şöyle. Sesleniyor, cevap vermiyor. Uyuz oluyorum. Neyse arkadaşlar. Biz şimdi onu bırakalım. Bir oyunun daha sonuna geldik. Bundan sonra büyük ihtimalle böyle videolar çekeceğiz. Hani kameralı olacak. Daha eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Biz eğlendik. Tabii bu ilk videomuzda illa kusurlarımız vardır. Ama bundan sonrakilere daha dikkat ederiz. Bir duyuruda bulunacağım. Biliyorsunuz takımımız 18T Street. Yakında bir turnuva düzenleyeceğiz takım içinde. Yaklaşık bir 30-40 kişinin katılımı olacak büyük ihtimalle. Hani şu an kabaca bakıldığında öyle gözüküyor. Ödül yani 3-4 bin altın civarında bir şey olacak. Yani bir Balrog falan. Bir hero çekilir yani. 2 hero falan çekilecek büyük ihtimalle. Çünkü katılım bayağı bir yüksek olacak. Hani herkes istiyor. Biz de böyle yapmayı düşündük. Şu an takım bakalım kaçıncı sırada.
Onur.
Bekle bir dakika. Şu an takım 128. sırada. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Daha zaten yeni bir takımız. Yani daha 1,5-2 ay anca olmuştur. Şöyle söyleyeyim. Üye sayısına bakacağım. 107. 130 üyede turnuva başlayacak. Bu yüzden alımımız var. İsteyen herkesi alıyoruz. Artı 30. Wallhack kullanmayan RC'li olmak şartıyla herkesi alıyoruz. Dediğim gibi turnuva işte 130 kişi olunca başlayacak. Detaylı bilgileri takıma geldikten sonra veririm zaten. Hani turnuva, biraz turnuvadan bahsedeyim de aklınıza soru kalmasın fazla. 3 kategoride olacak turnuva. Sinip, bıçak ve karışık bir savaş olacak. Hani herkes istediğini kullanacak bir savaşında da. Bu 3 kategoride de birinciler çıkacak. Birincilerden hani 3 kişi olduğu için bir kişi bay geçirecek. Hani bir eli oynamayacak. Kurada işte hangisi şanslıysa artık. Seçimleri bu arada kuralları falan eşleştirmeleri ben yapacağım. O birincilerden bir savaş kazandı mı son kalan 2 kişi savaşacak. Ama final savaşları 3 savaş 2 savaş olacak zaten 3 kişi kaldı mı? Final savaşları şöyle bir şey olacak. Herkes karışık oynayacak. Yani isteyen istediğiyle oynayacak. Çünkü bıçakta birinci olmuş bir adam belki Snip'i kullanamıyor. Belki AK-47'yi kullanamıyor. Başka bir şey kullanamıyor. Belki en iyi bıçaktadır. Ondan sonra Snip'i tutan adam da keza öyle. Bu yüzden hani Snip'i tutan Snip'le de oynayabilir. Bıçağı oynayan bıçakla da oynayabilir. Yani hangisiyle iyi oynuyorsa onunla oynayacak. Çünkü hani final savaşında mesela Snip'le bıçak birincisini yaptırdım mı yani alakasız bir şey. Bıçaklı adam gelene kadar Snip'le 50 kez ölür zaten. O yüzden böyle o final savaşlarını karışık yapmayı düşünüyoruz. Öyle de olacak büyük ihtimalle. Böyle takımımız alımı açıktır. Saygılı, sevgili arkadaşları bekleriz. Şu an güzel de bir ortamımız var. Online'larımız falan çok. Diyeceklerim bu kadar. Böyle videolar gelmesini bekliyorsanız like ve yorum atmayı unutmayalım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.
Çünkü sen çölüme yağmur oldun. Sen geceme gündüz oldun.